on dokuz Aralık saldırısı beklemediğimiz bir saldırı değildi. Yani göz göre göre gelen bir saldırıydı ve topyekün bir saldırıydı. Katliam boyutu elbette var. O saldırıda yirmi cezaevine girişilen o saldırıda yirmi sekiz arkadaşımızı, yoldaşımızı kaybettik. Elbette her zaman olduğu gibi cezaevleri mücadelesinde hep olduğu gibi direnildi. Gerçekten görkemli bir direnişti. Ama cezaevlerinde tutsaklar bu türden saldırılara her zaman direnmişlerdir. Yani yenilgi yaşadıklarında bile bu asla dövüşsüz bir yenilgi olmamıştır. on dokuz Aralık'ta da böyleydi, böyle oldu. Süreç kritik bir süreç. Birçok açıdan ele almak gerekir. Aslında cezaevlerine dönük bir saldırıydı. Yani okun sivri ucu cezaevlerine yönelmişti ama cezaevi sadece basitçe bir cezaevi saldırısı değildi. Çok daha kapsamlı, çok daha boyutlu bir mesele yatmaktaydı orada. Çünkü bu toplumun bütününe yönelmiş bir saldırıydı. Yani cezaevindeki tutsakları teslim almak, boyun eğdirmek, olmazsa onları katletmek tarzında girişilen bir saldırı değildi sadece. Toplumu teslim almaya dönük bir saldırıydı. Biz o dönemde yaşamı hücreleştirme, yaşamın hücreleştirilmesi saldırısı olarak da tanımladık ve şöyle bir sloganla bunu gündeme getirdik. İçeride dışarıda hücreleri parçala. Yani cezaevindeki tutsaklar e, bu türden saldırılara direnmişlerdir ve e, hep direnirler ama e, bu kapsamda bir saldırı aslında toplumu nefessiz bırakma amaçlı bir saldırıydı. Yani günü kurtarmaktan başka hiçbir şey e, düşünülemeyen bir dünyaya insanları hapsetme saldırısıydı. E, bunda da e, çok başarısız olduklarını e, açıkçası e, söyleyemeyeceğim. Böyle bir saldırının e, cezaevinde, e, hapishanelerde e, doksanlardan bu yana örgütlenmiş yeni genç devrimciler, bir devrimci kadro kuşağını e, biçmeyi hedeflediğini söylüyorduk böyle bir saldırının. Daha iyi hazırlanılması gerektiğini, bu, gerektiği vurgularımızla bunu söylüyorduk. Ve bu konuda eğer bu tasfiye hareketini başarırlarsa devrimci hareketin yirmi yıl boyunca belini doğrultamayacağını, kendine gelemeyeceğini, ancak yaralarını sarmakla meşgul olacağını söylüyor. Yanı ciddi bir şeydi, ciddi bir darbeydi biliyorsunuz. Çünkü sonradan da belgeleri çıktı zaten. Bir yıl boyunca böyle bir şey, böyle bir saldırıya hazırlanmışlardı. Zarar verdiler ama Boyun eğilmedi. Bugüne gelecek olursak aslında bugünü on dokuz Aralık saldırısından, o günkü hapishane, hapishane koşulları, buna direniş, bir şey stratejik plan dahilinde hareket etme, keza bu, bugün on dokuz Aralık'tan koparılacak bir süreç değil. Çünkü bugün cezaevleri çok daha vahim durumda, çok daha çok yönlü saldırılar ve te, tecrit uygulamaları had safhada. Binlerce hasta tutsak var, ağır hasta tutsak var. Tecrit sürekli ağırlaştırılarak sürdürülüyor ve e, o günden farklı olarak e, bugün, o gün de infaz yakmalar vardı, o gün de tecrit vardı. Tecrit bin dokuz yüz seksenlerden itibaren hep vardı. Yeni ortaya çıkmış bir e, uy-, faşizmin yeni ortaya çıkmış bir uygulaması değil bu. Ama bu çok daha koyulaştı. Çünkü tekrar on dokuz Aralık günlerine dönecek olursak, Kürt Özgürlük Hareketi'nden e, tutsaklar on dokuz Aralık'ta direnmemek kararlarını açıkladılar. Bu, bunun yani direnişin niteliği ve kapsama hedefi, kapsama amacı düşünüldüğünde ve bütün o süreç düşünüldüğünde aslında bunu çok uzun yıllara dayanan sonuçları, dayanacak sonuçları olduğunu öngörüyorduk ve bunun altını çok çizdik. Şimdi görüyoruz yani son derece sudan gerekçelerle boyun eğdirmek amacıyla insanların infazları yakılıyor. İyi halli olmaları bekleniyor. İyi hal denilen şey yani gerçekten teslimiyete zorlamanın en, en ağır, en aşağılık biçimi. Buna direnen tutsaklar yani ya öldürülüyor ya intihara zorlanıyor ya da işte hastalıklarıyla baş başa bırakılıp zaman içinde yavaş yavaş ölmeleri bekleniyor. Hapishaneler sorunu yani tıpkı işsizlik, açlık, geleceksizlik, yoksulluğa karşı mücadeleleri gibi, tıpkı işgal saldırılarına karşı mücadeleleri gibi, tıpkı özgürlükler için mücadeleleri gibi ele alınıp toplumsal muhalefetin çok önemli bir ayağı olarak görülmezse eğer biz bunları birbirinden koparıp bunu göz ardı edersek bu çok daha ağırlaşmış, yani sadece duygusal, fiziksel değil, çok daha ağırlaşmış bir şekilde önümüze gelir. Dolayısıyla hapishanelere karşı tutum alma meselesi Kitleler içinde tıpkı diğer e, sorunlar, sorunların propagandasını yaptığımız gibi onlara karşı mücadele biçim ve araçlarını gündeme getirdiğimiz gibi bu, bu da çok can alıcı bir sorundur. Ne sadece ailelerin sorunudur, e, ne tek tek insanların sorunudur, ne de çeşitli kurumların sorunudur. Bu meselenin ayırdığında olan başta komünistler, devrimciler, geleceğe yönelik hedef koyan, bu doğrultuda mücadele edenler başlan, e, esas olarak bu sorunun e, taşıyıcısı, bu meselenin çözümü için e, yapılması gerekenlerin taşıyıcısı olmalı. E, aksi halde e, daha biz çok insan kaybederiz. Çünkü cezaevindeki e, insanlar, e, yani e, onların sırtına bırakılacak bir mesele değil bu. Asıl dışarıdaki toplumsal mücadelenin örgütlenmesiyle e, üstesinden gelebiliriz, yol alabiliriz. Bu ayrıca e, muazzam bir güç ve motivasyon kaynağı da olacaktır.
Ee, Bayrampaşa cezaevinde on iki tane devrimci tutsak katledildi. O operasyonda oradaydım. Tüm ölümsüzleşenleri e, anarak başlamak istiyorum. Bugünden bugüne birçok şey yaşandı. Birçok zindan savaşlarında birçok deneyim elde edildi. Bir taraftan katliam yaşanırken bir taraftan da ailelerin, e, cezaevlerindeki devrimci tutsakların büyük mücadeleleri yaşandı. on dokuz Aralık tam dört gün süren zindan savaşlarıydı bir taraf aynı zamanda. İşte, e, devlet bütün gücüyle, özellikle Bayrampaşa başta olmak üzere Bayrampaşa ve Ümraniye'ye bütün gücüyle, bütün kimyasal silahlarıyla, e, bedeninden başka hiçbir silahı olmayan devrimci tutsakların üzerine aynı anda saldırdı. Ve öldürmek için gelmişti. Bayrampaşa cezaevine geldiğinde öldürmek için geldiğin, gelmişti. Çünkü iki yüz tane ceset torbasıyla gelmişti ki biz o dönem or-, orada üç yüz dört yüz kişiye vardık ya yok toplamda Bayrampaşa'da. O dönemin başbakanı yurt dışına I M F görüşmelerine giderken Bülent Ecevit şunu söylemişti. İçerisini zapturapt altına almadan dışarısını, yani dışarıdaki toplumu, cezaevlerini denetim altına almadan dışarıdaki toplumu denetim altına alamayız. Evet, bu o dönemin, hatta bugünün zindanlar politikasının bir özetidir. İçerisi dediği devrimci tutsaklar. Devrimcileri denetim altına almadan hiçbir yeri denetim altına alamayacağının ifadesidir bu. Büyük bir katliam yaptı. Bugünden bakarsak bu katliam amacına ulaştı mı? Evet, F tiplerine koydu ama zindanlarda devrimci tutsaklar direnmeye, mücadele etmeye, tek bir kişi bile kalsa asla e, iradesini teslim etmeyerek, mücadelesini yükselterek bu süreci devam ettirdi. Ve mücadeleyi yükseltmeye de devam ediyor. Tabii bu tek başına bugün e, devrimci tutsakların, zindandakilerin yürüteceği mücadeleyle mümkün değil. Dışarıda da yürütülmesi gereken bir mücadele var. İçeriğiyle dışarısı aslında bir bütünlük. Ailelere de bu konuda çok büyük görevler düşüyor. Süreçte büyük bir toplumsal hareketlilik de söz konusuydu. Aileler, aile örgütlenmeleri, birlikte aile örgütlenmeleri vardı ve bunlar içerideki tutsakların dışarıdaki sesi olmaya devam ediyordu. Ve bu birlikte yaratılan büyük bir mücadeleyi bastırmak için dünyada eşi benzeri görülmedik bir katliam uygulandı. Ama bu F tiplerine konulur konulmaz ölüm oruçları sürdürüldü. İçeride ölüm orucu sürerken dışarıda ailelerimizin eylemleri sürdü. İşte bakanlık önlerinde, e, meydanlarda, birçok yerde açıklamalar yaptılar. Ve bu süreç bir bütünlük halinde ilerlediğinde tutsaklar mesela hatta ta seksenlerden bugüne ceza, devletin cezaevleri politikası gittikçe şiddetlenerek sürüyor ve devrim, bu cezaevi politikası özellikle devrimci tutsaklar üzerinden uygulanıyor. Devrimci tutsakları teslim almaya ve onların üzerinden toplumu teslim almaya dönük e, politikalar. Özellikle e, on beş Temmuz'dan sonra bütün haklar yeniden işte devrimci tutsakların e, birçok bedel ödeyerek, eylemler yaparak, direnişler sergileyerek elde ettiği birçok hak yeniden gasp edildi. Mücadeleyle zaman zaman haklar kazanılıyor, zaman zaman geri alınıyor ve o geri alındıktan, o hakların en aşağıya çekildiği süreçlerde mücadele yeniden bir şey, bir şekilde hızlanıyor, ivme kazanıyor ve yükselişe geçiyor. Şimdi tam da aslında böyle bir süreçteyiz. Yani zindanlarda çok büyük bir baskı koşulları var ve şu süreçte özellikle hasta tutsaklar, uzun yıllar cezaevlerinde bulunan devrimciler hastalanıyor ve hasta tutsak durumuna düşüyor. Bu hasta tutsaklıktan, e, tutsaklık nedeniyle de birçoğu sağlık hakkına erişemiyor. E, hastanelere gidemiyor, hastaneye gitse muayenesini tam olamıyor, tedavisini sürdüremiyor, ilaç hakkına erişemiyor ve bütün bunlar yaşanırken e, aynı zamanda cezaevlerinden ölüm haberleri çıkıyor. Hasta tutsakların ölüm haberleri. İşte bu süreçte biz ailelere, yani dışarıdakilere çok büyük görevler düşüyor. O hasta tutsakları, tüm devrimci tutsakların sesini, soluğunu tüm dünyaya duyurmak ve ülkemizde yaşanan bu neredeyse katliam gibi yaşanan bu hasta tutsaklık sorununa bir çözüm bulmaya çalışmak.
Bu çözüm çok az, çok basit. Mücadelemizle bunların hepsini e, hasta tutsakların tedavi hakkını, hakkına erişimini sağlayabiliriz. Bunun için de birlikte örgütlenmemiz gerekiyor. Birlikte bir şeyler yapmamız gerekiyor. Mesela bu konuda Tutsaklarla Dayanışma İnisiyatifi var. Bu aile örgütlenmesinin yaptığı birçok eylemlik oluyor. Sokağa çağrı yapıyor, internet üzerinden açıklamalar yapıyor. Birçok hani tutsaklık sorununa, bugün yaşanan devrimci tutsakların yaşadığı hak gasplarına ve yaşadığı can alıcı sorunlara dikkat çekmeye çalışıyor. Ama yeterli değil. Bunun için tüm toplumun harekete geçmesi, uyanması gerekiyor. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Beklememek gerekiyor. on dokuz Aralık bugün içerideki tutsaklara yönelik baskılarla devam ediyor. Ve bu baskılara karşı tutsakların, devrimci tutsakların, baskılar daha çok devrimci tutsaklara yönelik. Onların kimliğini, kimliklerini yok etmeye, sindirmeye yönelik ve aynı zamanda onlar üzerinden bu toplumu, bizleri, işçileri, emekçileri, kadınları, dışarıdaki tüm güçleri yok etmeye yönelik, onların iradesini yok etmeye yönelik. Tüm bunlara karşı hep birlikte harekete geçmek zorundayız. Ezilenler ve sömürülenler olarak birlikte hareket etmek zorundayız. Ve tutsakları her yaptığımız etkinlikte, gittiğimiz e, herhangi bir yerde dahi devrimci tutsakların seslerini, soluğunu o topluma, bulunduğumuz etkinliğe, bulunduğumuz kitlelere taşımak zorundayız. Başka türlü o tutsakların sesini, soluğunu duyuramayız kimseye. Ve tutsaklar yalnızlaşınca ölürler. Yalnızlaştırmak öldürür. Ve tutsaklar yalnızlaşınca emin olun bizler de yalnızlaşırız. Yani dışarıdaki toplum da, işçi ve emekçiler de yalnızlaşır. Birlikte tutsakları sahiplenmekten başka şansımız yok. Tutsaklarına sahip çıkamayan bir toplum, özellikle devrimci tutsaklarına sahip çıkamayan bir toplum, onları yalnızlaştıran bir toplum, e, çürümeyle, yozlaşmayla yüz yüze kalacaktır. Başka hiçbir şeyi yoktur bunun. Çünkü o tutsaklar, o devrimci tutsaklar doğruları söyledikleri için cezaevlerindeler. Doğru mücadele ettikleri insanların haklarını, hukuklarını, e, işçinin, emekçinin emek sömürüsüne karşı olduğu ve emekçinin hakkını savunduğu için oradalar. İnsanca bir toplumda yaşamak istiyoruz. Çok şey mi istiyoruz? Hayır. Ama bunu yapabilmek için de birlikte mücadele etmekten, tutsakların sesini sokaklarda duyurmaktan başka şansımız yok. Ve cezaevlerinden çıkacak tek bir ölüme dahi izin vermememiz gerekiyor.